Yeşillik bulmam lazım. Sağa sola gidip yeşillik arayacağım şimdi. Bunların önüne atacağım. Şu anda biraz buğday, bulgur, mulgur bir şeyler verdim. Ne güzel yayılıyorlar. Bakın. Bunlar böyle yayılırken ben de bunların biliyorsunuz mutlu olsunlar diye sazımı yine elime aldım. Ve yollarına kar mı yağdı gelmedin. Nazlı nazlı gelmedin. Döküldü yaprağım güllere düştüm. Yollarına kar mı yağdı gelmedin. Nazlı nazlı gelmedin. Bunu çalmaya çalışacağım. Bu Güler ablamızın güzel bir bestesi, sözü diyelim. Gerçekten onu takdir ediyorum ve bu vesileyle onu biraz tıkırdamaya çalışacağım. Sevgiler, saygılar.
Böyle miydi seninle ahtımız? Yollarına kar mı yağdı gelmedi. Ömür geçti, tükeniyor vaktimiz. Yollarına kar mı yağdı gelmedi. Nazlı nazlı gelmedi. Kipriklerin sil gayrı. Uzadıkça uzamasın yolların gel gayrı. Ayrılığa dayanamam gel gayrı. Yollarına kar mı yağdı gelmedin. Nazlı nazlı gelmedin. Döküldü yaprağım güzlere düştü. Gönülden ırağım gözlere düştü. Yollarına kar mı yağdı? Yüreğim yanıyor közlere düştüm. Yollarına kar mı yagdı? Gelmedin nazlı nazlı gelmedin.